Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle Hot Wheels renk değiştiren arabalarla bir video çekeceğiz. Burada sıcak suyumuz var ama suyumuz biraz bayağı sıcak, yani biraz falan değil, tamam mı?
Evet.
Bunda da soğuk su var. Bunun içine de buz koyduk. Merhaba Boncuk.
<laughs>
<laughs> Merhaba, videoya dahil olduğun için teşekkür ederiz Boncuk.
Arkadaşlar ben size kendimi tanıtmak istiyorum.
Evet, kendini size tanıtmak istiyor. Hadi konuş, ben Boncuk de. Boncuk. Anneciğim, önce hangi arabayla başlayacağız?
Boncuk kafamda olsun neyse ya.
Tamam, dursun kafanda.
Anne şimşekle başlayayım.
Şimşekle başlayalım.
Dur anne dostum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Önce bak, arabayı verir misin be? Önce ne yapmanı istiyorum biliyor musun?
Evet.
Arabayı böyle tutup önce ucunu sıcak suya sokmanı istiyorum.
Evet.
Bakalım renk değiştiriyor mu? Tamam mı? Daha sonra soğuk suya sokacağız.
Evet.
Anlaştık mı?
Evet.
Hazır mısın? Arabayı bana doğru döndür.
Hadi.
Evet.
En sonunda değil arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım Şimşek McQueen'le ilk denemeyi yapıyoruz.
Bir tane daha şimşek var. Şimşek McQueen'in renk değiştirmeyen versiyonu da var. Bu da renk değiştirmesi.
Evet, renk değiştirmeyeni de var bizde. Bu renk değiştireni. Biraz dursun içinde. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. Bakın lacivert olan yerler kırmızı oldu. Biraz daha dursun anneciğim. Biraz daha dursun. Evet. Şimdi çıkart onu, soğuk suya sok bakalım. Ön tarafı ne renk olacak? Evet.
Tamam.
Hazırım ben. Renk değiştiriyor mu?
Değiştiriyorum.
Aha! Değiştiriyor. Şuna bak.
Dur. Değil arkadaşlar, Tompi'ye değiştirmesini bekleyelim. Bak bir yaktım. Değiştirmesini beklemez söyleyeyim. Yalnız ama
Araba lacivert oldu.
arkadaşlar ben size bir hayat hilesi göstereceğim. Ben bunu denedim.
Evet. Bakayım.
Bak.
Kırmızı.
Evet.
Evet.
Hayat hilesi gösterdim size. Yağcılar buzluğa da yapabiliyoruz. Bakın şimdi bak. Ya, evet.
Oluyor mu? Bakayım.
Dur. Bakın buzlu da yapabiliyoruz yağcılar.
Soğuk suya da sok bakalım onu. Arabayı. Bakın gördünüz mü? Hemen renk değiştiriyor. Tamam. Yani bu Şimşek McQueen'in renk değiştiren arabası.
Evet.
Demek ki bu araba kırmızı.
Ve yağcılar.
Sıcağa girince kırmızı oluyormuş. Soğuğa girince de lacivert oluyormuş.
Evet.
Bir de ben şu arabayı çok merak ediyorum. Şunu. Acaba bu nasıl bir renk değiştiriyor? Onu da dener misin?
Anne bunu zaten belli ediyor.
Belli ediyor, evet.
Evet.
Turuncu ile yeşil oluyor galiba bu, değil mi? Ama olsun, yine de biz bakalım.
Diyor. Evet. Şimdi ama bunu Bir yutmamız da yapıyor.
Buraya koyabilirsin. Koy buraya.
Ondan tutuyorsun.
Tamam. Wow, tamamen lacivert olmuş. Bakalım durdukça rengi değişecek mi?
Oha!
Onu da merak ettim. Şimdi onu mu deneyeceksin?
Evet.
Tamam, dene bakalım. O da bizim renk değiştiren arabamız.
Anne saatiye saatiye.
Evet. Keşke bana doğru döndürseydin arabayı. Evet. Oh, şuna bakın.
Anne.
Yeşil renk olan yerler hemen turuncu oldu sıcağa girince.
Ama bir havu getirebilir misin? Tompi yaptım. Çünkü
Komple mi atacaksın içine? Tamam, sen at, sıcak alamazsın ama ben yardım ederim sana. Sen koy içine komple arabayı. Hemen mi renk değiştirir ya? Şuna bak.
<laughs> Al bakayım.
Ay, alabilecek miyim acaba? Ay, aa, çok sıcak, nasıl alacağım ben bunu?
Ama yiyebilir misin ya?
Elle. Sıcak mı? Alamazsın. Aldın mı?
Evet.
Vay anasını. O zaman hemen soğuk suya.
<laughs>
Soğuk suya at, soğuk suya at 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 at. Aa, değiştirmiyor mu yoksa?
Değişti. Ama neden?
Aa, kenarları yeşil olmaya başladı. Dursun içinde, dursun. Bak bak oluyor. İçinde dursun biraz. Evet, renk değiştirmeye başladı bile.
Hayır.
Vay canına. Şimdi o orada tamamen renk değiştirene kadar Can Ateş, sen şu arabayı sıcak suyun içine koy bakalım ne olacak.
Evet.
O orada dursun, bak renk değiştiriyor, gördün mü?
Evet.
Sen bunu koy bakalım içine, ne olacak şimdi?
Aa, aslında ben de bir ayağa kalksam olur mu?
Neden? Uzak mı geldi sana bu? Böyle yapalım.
Evet.
Şimşek McQueen'imizi gördüğünüz gibi
Ben de ticaretleri diyeceksin sadece işte. Ticaretleri
tekerlekleri değişmiyor. Evet. Evet, şimdi oldu. Hadi bakalım. Önce sıcak suya bana döndür. Ya da at içine arabayı. Arabayı at içine.
atayım ya. Tamam.
Hop. <gasps> Ben turuncu olacak zannettim hepsi. Ne renk bu?
Ne?
Şey gibi Can Ateş, böyle yeşile de dönüyor, değil mi? Tuhaf bir rengi var.
Beyaz gibi.
Beyaz gibi. Alayım mı?
Annesi. Yok bana yok.
Alır mısın? Yanmasın ellerin. Hadi çabuk al. <laughs> Yandın mı? <laughs> Çabuk aldın mı? Aferin sana. Onu da at hemen içine. At bakalım. Şimdi o dursun. Bakalım ne renge dönüşecek. Sen diğer koyduğun arabayı al. Bakın çocuklar, o da yeşil oldu. Gördünüz mü?
Yok yok, bu simsi siyah oldu.
Yeşilimsi siyah oldu.
Evet.
Koyu yeşil oldu, değil mi?
Bence de.
Evet, onu da ver bakalım.
Neden değiştirmiyor ya şimdi?
Evet. Değişti. Aa bak, ellerimin değdiği yere bak. Bak. Bak.
Bak. Gördün mü? Ellerimin değdiği yerler ne oluyor bak. Demek ki sıcak geliyor elim.
Ne oluyor?
Bu da oluyor mu? Bak bu da oluyor.
Ama ben hiç şey almıyorum ki.
Görmedin mi?
Evet.
Şunu da koyar mısın sıcak suya?
Onu oluyor ki.
Bilmiyorum ki, unuttum ben.
Aa, annem büyüyor ısındı. Ha.
At bakalım ne olacak sıcak suyun içine atınca.
Bak daha var. Sıcak suda.
Evet.
Hayır, kendim.
At içine.
Minnacık değişim.
At at içine at, öyle belli olmaz. Aa. Bu nasıl bir renk oldu ya? Bunların ne kadar değişik renkleri böyle. Bakın çocuklar, bu da turuncu olmuş, gördünüz mü?
Aa, annem.
Wow, bunun kenarlarında şekiller de varmış.
Annem. Anne sen onu sulu bir adamsın dedi lan tabii.
Süper.
Seveyim.
Al bakalım.
Bakın onu nasıl camdan bir sonra.
Bakalım.
Ne zaten.
Evet. <laughs> Yüz gibi değil mi?
<laughs> Ha.
Hadi at bakalım şimdi soğuk suyun içine sıcak sudan. Ne olacak? Al al, yanacak eli, yanacak. Yanmıyor mu?
Yanmıyor ki.
Aa. Acaba ne olacak şimdi? Onu da bekleyelim bakalım.
Dur.
Merak ediyorum.
Bir yardım yapıyorum.
Turuncu mu?
Evet.
Ciddi olamazsın.
Kırmızı.
Ciddi olamazsın. Bakayım, çek elini.
Kırmızı. Hayır, seçmeyeceğim.
Aa! Gerçekten buzlu ovunca da oluyor. Şuna bak. Hey, buzlu ovunca daha mı güzel oldu ne? Darararam. Bu da turuncu oldu.
Al, al, al şunu.
Gördüğünüz gibi renk değiştiren arabalarımız ve Can Ateş. Renk değiştiren Hot Wheels arabalarımız ve Can Ateş.
<laughs>
<laughs> Can Ateş, bu çok güzel bir video oldu. Ben bu arabaları çok seviyorum biliyor musun? Can Ateş'in Hot Wheels setleriyle de oynuyoruz bu arabalarla. Bir günde ahtapot setiyle video çekelim, tamam mı? Daha önce çekmiştik ama yine çekelim arkadaşlar. Olur mu anneciğim?
Tamam.
Evet, bence de olur. Şimdi arkadaşlara bir veda edelim. Çocuklar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Çinçin açmayı unutmayın.
Evet.